Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Uzağından sonra arkadaşlar bugün Fall Guys oynuyoruz. Bir saniye bir şey geçeceğim arkadaşlar, size anlatacaklarım olacak. Sözüm benim kulağıma sonra geliyor. Oo, kahveye girmeydi gibi. Evet arkadaşlar bir şey geçelim, hemen anlatacağım. Abi ya tamam da tam sana çalmasın ya. Diyor gittiğimi milyon kardeşim. Hemen alıyorsunuz. Bir saniye. Bir şey geçeceğim arkadaşlar, anlatacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki epeydir YouTube'a video gelmiyordu. Ve bununla birlikte. Zaten tekrar bir sürü bakıp alamayacak kadarıyla bir atabilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biliyorsunuz eski bir serimiz var yani Tensin World falan çekiyorduk daha önce biliyorsunuz. Ve o seriyle ilgili bana bir yorum geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz Tensin World'da o zaman kimse çekmemişti ve ben bir bölüm çekmiştim. Ben konuşmadım Türkiye'de sonra kimse çekmedi o, o, o videosunun çıktığı tarihte. Ve tek benim kanalımda oldu sanırım o seri. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ve bir arkadaş yazmıştı arkadaşlar. O arkadaşlar bana da yorum için teşekkür ederim tekrardan. Arkadaşımız yazmış ki abi senin devamı yok mu diye. Çok güzel çekmişsin diye falan. Arkadaşlar o senin devamını çekeceğim. Yani devamını çekeceğim. İkinci bölüm falan çekeceğim. Ve biliyorsunuz o zaman da bayağı izlenmiş o videomuz. Ben daha yeni farkına vardım. Onun devamı gelecek arkadaşlar ve çok yakında yepyeni içeriklerle sizin karşınızda olmaya devam edeceğim. Daha doğrusu Tensin World üç devam edecek. Sonra biliyorsunuz bizim online serilerimiz var. Valorant var, C S G O var. Birçok birçok online serimiz var. Onlar da devam edecek arkadaşlar. Hatta Valorant'la ilgili güzel bir haberim var. Game Pass'a Valorant geldi arkadaşlar. Ve Game Pass geldiği için bundan bile Game Pass'ta oynayacağım. Çünkü bütün karakterler açık arkadaşlar. Zaten o Valorant'ta Game Pass oynadığım zaman göreceksiniz arkadaşlar. Bütün karakterler geldi sayesinde. Bütün karakterlerle oynayabileceğiz. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi Yakuza serisi tekrar başlamayı düşünüyorum. Şeyle birlikte, Tensin World üçle birlikte Yakuza serisi de yeniden bir başlangıç yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz eskiden yani Yakuza da fazla izlenmiyordu ama bayağı bir güzel yorumlar alıyordum o anda. İzlen, izlemese bile diyorum geliyordu. O seride tekrar başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta bu, bu, da, bu defa o seriyi finale kadar götürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani hikaye bitene kadar oynayacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onun için işte Fall Guys'ımız falan devam edecek. Arkadaşlar bu arada Fall Guys serisi sırada ağırlık vermeyeceğim. Onun bir vereyim. Hem Müş'e de ağırlık vermeyeceğim o kadar. Çünkü hep oynuyorum arkadaşlar ama biliyorsunuz video dışı farkı çok Fall Guys gelince millet pek izleyesi gelmiyor. Biliyorsunuz Eskram'da ben bundan tecrübeliyim arkadaşlar. Eskram'da ilk çıktığı zamanlar hep onu oynadığım için kimse izlemek istememişti. Çoğu da zaten üyelikten çıkmış yani abonelikten falan çıkmış o zamanlar.
Ama ben Fall Guys mı çekeceğim falan diye canlılarda tepkisi göstermişti. Hep Forza çıkın, Fall Guys çıkın demişlerdi ama o zamanlar onlar popülerdi. Ama benim kanalımda yine de izlemiyordu arkadaşlar, yalan konuşmayın. Bizim o zamanlar çünkü yeni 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 büyüyorduk, yalan demeyin. O zaman sonra o kanal dışarıda kırk altıya kadar düştü arkadaşlar çünkü galiba video kanalımız bu olduğu için arkadaşlar o kanala ağırlık vermiyorum galiba. Bu kanalda ne oluyor? İzleyici kaybettiğinden düşüyor arkadaşlar. İkinci haritaya da geçeceğim böylelikle ama dediğim gibi arkadaşlar o kadar fazla video ağırlıkta olmadığı için şu anda biliyorsunuz ilk başta bayağı uzattım ama ben hiçbir şey size bunu anlatmak istedim arkadaşlar. üç dakika oldu biliyorum ama yani şu anda video kesintisiz bayağı kadar izlediyseniz anlamak isterseniz ve birazdan durdurup devam edeceğiz ama ilk harita bu, bu konuşmaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun süredir video yapmıyordum. O nedeni belli zaten. YouTube'a fazla ağırlık veremiyordum arkadaşlar. Çünkü YouTube'da işte yani bu aralar hastaydım. Yalan konuşmayayım, hastalıktan yeni kurtuldum. Onun dışında vakit vakit bulamıyordum. Yani yorgun falan hissettim kendimi arkadaşlar. Bir de öyle bir sıkıntım vardı. Yani inşallah biraz sık olmazsa bundan böyle biz yani biliyorsunuz bazı üç dört daha arka arkaya yattık ama vallahi hiç atamıyorum geçti arkadaşlar. Vakit bulamıyorum dediğim gibi. Ama bulduğum sürece elimden gelince ağırlık vermeye çalışayım galiba arkadaşlar. Onlarla birlikte bu Fall Guys birlikte başlamış olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar fazla da fa lafı fazla uzatmayayım. Yeni harita gelsin hemen geliyorum, hadi bakalım. Durmamış ki. Evet arkadaşlar gemi oyunumuzda devam ediyoruz. Gemiyle devam bakalım. Tempo. Onu bir devam ediyor. Bakalım neyse bakalım. Yani bu sonuç olurdu. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle. Yani yakında bir, bir ton semiz başlıyor. Adamlar bizi tutuyor. Çıkıp mısın hadi şimdi çekiyor. Gemiyi yaka geçeceğiz abi. Ama yeni gemi de var, zorlanıyorum arkadaş. Yani ama kanala da alıştık ya. Finish'e kadar gidebiliyoruz bazen. Bazen eğleniyoruz ama nadir eğlenmemiz oluyor. Bunda yana hep geçiyor zaten de. Adamın bir kişi gitti buradan bakın. Zaten ben gitti yazık. Lan dur ne tutuyorsun evladım? Hemşerim, hemşerim beni sal. Hay adam şimdi ne geçirdi bak. O çıkıp kaydı adamı. Yok. Kardeşim sakin sakin sakin. Hayır lan benim tane yaptı bu. Allah sıcak. Lan dur. Lan dur. Dur geldi mi? Geldi geldi geldi. Hadi yardır. Hop. Bak o çıkıp yanına bak. Bak bak bak. Açık havaya git. Sağa git. Bu, bu da bitiyor lan açık havaya. Bekleyeceğim abi ya konuşmayayım ya. Salak. Tamam. Şöyle tutayım.
Hayır. Oh. Hayır lan. Oy. Allah güzel geçtim yemin ediyorum. Evet arkadaşlar bayağı güzel geçtik ya. Tesadüf. Abi kişi. Oğlum kaçıncı herhalde? Lan ne vuruyor? Tempo. Sen bakayım. Sen bir git. Sağ bende. Bilmiyorum. Ben bu soru var. Geçtik güzel. Evet arkadaşlar ben de geçiyoruz. Yanına gelsin hemen gelelim. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar şansıma yani fazlası zorlandığım bir harita geldi. İnşallah kısmetse geçeriz. Arkadaşlar son zamanlarda biliyorsunuz bu harita yeni çıkan harita ama son zamanlarda bir şey oldu. Yani bu harita yani biliyorsunuz geçen sezon hiç vermediydi. Bu sezon tekrar başladı ama arkadaşlar ben bu haritada galiba unutmuşum diyebilirim yani size öyle diyeyim. Haritayı çok unutmuşum arkadaşlar. Ve bakın görüyorsunuz yani parkurlarda çok zorlanıyorum arkadaşlar. Ha, onun için bazı yerleri de biliyorum. Onun için yani olabildiğince dikkatli oynamam lazım. Aa, böyle işte güzel. Bir tamam. Bu da tamam. Güzel. Bu da takılabilirim. Hadi bir daha. Valla bir kişi gitti arkadaşlar ama daha kimse elenmiyor. Hacı burada ben burada gayet deneniyorum. Onun için korkmaya başladım. Oğlum. Sakin, sakin. Oh. Güzel gidiyoruz. Hadi, hadi. Hakikaten lan oy. Oğlum kafama ne vuruyor? Hayır bir daha vurma. Ne olur vurmaz. Şurada zıpla. Güzel tapı gelmez. Güzel gidiyoruz valla. İnce fark. Aa iki kişi gitti. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Abi ya. Yemin ederim var ya o dışı şanssız. Neyse arkadaşlar diğer tane devam edelim. Dedim yani daha ne <laughs> bilirsem daha ne yok. Ben gördünüz yani. İyi dayandık yine buna şükür yani. Dedim kardeş yani hep haritada gidiyorum o haritayı hiç vermeseydi bir ihtimalle kaldıydı. Ve Block Party falan geçiyorum. Yani haritalarda nedensiz zorlanmaya başladım arkadaşlar. Sorun da sebebi belli yani. İpide gelmiyor harita ve bu sezon tek o haritada dahil ettiler yani. Zorlanarak da mı dahil ettiler bilmiyorum arkadaşlar. Yani eski haritalar çoğu çıkmıyor biliyorsunuz geçen sezon. Yani o haritanın resmi bu sezon tekrar gelmesi falan takım oyunlarında da biliyorsunuz eskisi kadar gelmiyordu ve bu sezon takım oyunları çoğu geldi. Biliyorsunuz kapmaca yüzük ben attım falan. Ama eski oyunlardan bir şu oyun gelmiyor arkadaşlar. Zıplamalı ve voleybol da tam oyunlarında geliyor. Hiç şansımıza gelmez. Neyse arkadaşlar yeni harita gelsin hemen gelelim hadi bakalım. Evet dostlar bu harita geldi. Yani Let's Get Kraken etkinliğine girdim. O da bugün gelmiyor oyun. Ama anlayamadım bir şey oldu arkadaşlar. Yani bu haritayı niye verdi onu anlayamadım.
Kraken diyor ama bu haritada geldi. Yüzük haritası biliyorsunuz bu. Object haritası. Evet, millet oynamaya başladı bak tabi. Numarlarımızı yerine gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü burada olduğunca hızlı tamamlamamız lazım. Şimdi hata götürür bizi. Affetmez. Burada şeylik iyiydi. Hani için ama şunları burada atlamak daha mantıklı. sekiz. Ben iyi bir para aldık ama. on şöyle on bir. Buradan on üçe aldık galiba. Aynen. Ben de atlayıp bir daha bağlamamız lazım. Kay, kay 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 çabuk. Üstten gitsem arkadaşlar daha iyi ama bu da sanırım ama alt daha avantajlı arkadaşlar. Üstte o kadar altın veriyor tamam da altından da fazla alalım. Abi ya tüh. Şunu hızlı almam lazım. Mudur? Hadi be. Bitirebilecek miyiz? Zor gibi ya. Oo. Sorun kaldı ama bilemedim. Sanırsam yirmi yedi. Hadi. Kalkırsam iyi bir puanla bitirebilirim sanki. Hadi daha bitiremedi. Bir kişi bitirdi başladılar. Geçim bitirmeye ve biz şu an iyi bir puan gerekiyor. Ben, ben şundan da altına atlasam belki. Kaç ettim lan? otuz dört son bir. Hadi bitir bakalım. Güzel. Altına gitmesi millet ben zamanda elemeli ihtimal oldu ama ben bu çok yanlış yaptı. Alttan gitse küçük vakit kaybetti burada ama nerede bitecek yok, bitiremeyebilir. Bitirebilecek mi? Bitirdi valla. Kapıda var. Hadi. Bu da bitirdi. Ama ne yazık ki elendik abi. Evet arkadaşlar biz yine artık gelsin. Bizi bayağı ilgilendirmiyor. Yani tadı görüşelim efendim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi puzzle pat geldi. Bunu bir tür yapalım bir dakika. Puzzle patla devam ediyoruz. Burada önemli olan şeyi ben buluyorum arkadaşlar. Buna yerden bakıp yürüyor ya arkadaşlar. Yani çok kalabalık olan yere girmeniz daha mantıklı burada. Onu size vereyim. Millet nereye gidiyorsa oraya gidin. Arkaya gitti. Oraya yanlış yol. Aa, o yanlış yola girmeyin. Şimdi gireceğim ama bir tek yaradım. Ha. Arkadaşım net izlersek mutlaka kazanma ihtimali çok yüksek oldu burada. Şöyle gitti ama çoğunluk ne gösteriyor? Çoğunluk bir yana gösteriyor. Bir dakika. O yanlış gidiyor o zaman. Aynen bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Nereye kalabalık gidiyorsa siz mutlaka oraya gidin arkadaş. Hiç uğraşmayın. Nasıl gidiyor gidiyor? Bir dakika şuna bak sanki doğru gidiyor zaten. Ne kadar gidiyor? Vallahi olabilir. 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 Hop son el. Barajda geçeceğiz arkadaşlar. Neredeyiz? Hop. Lan neredeyiz? Hadi bulmamız lazım. Hadi ben ne gidiyor? Baba baba. Baba. Hadi bitirdik ve bu kadar. En basit bu aslında arkadaşlar. Yani burada kalabalığın gittiği ve girerseniz mutlu oyunu kazanırsınız. Abi sorun bilgisi yok. Zaten yani ama alttaki yerden bir yol gidiyor arkadaşlar. Onu bulmaz bu, bulmaz da lazım olabilir bazen. Doğru bulamazsanız arkadaşlar bazen üstü olabiliyor ama alttaki yolu da bulursanız yine aynı yere götürüyor ama o yolu bulana kadar zaten adam bitirmiş oluyor arkadaşlar. Ben de onun için demek girdim yani. Adamdan kalabalık olan yerden girdim. Hadi yana artık gelse hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, haritamızda Survivor oldu. Ben, ben buradan deadman başlıyor yapacağım. Bunu kardeşim. Ben senin iyi adam ölmedi lan. Kanka bana atma. Bana atma, ben bir gideyim. Hayır lan, kendimi düşürdüm, dur. Hadi bak. Şimdi düştü, dur bir dakika. Dur dur. Sen ölmedin lan, adam ölmedi, dur. Dur dur lan. Oh. Sonda. Birden birisi beni düşürecek dedim bak ben. Şey öldürmem lazım da kim öldürecek ya? Birisi tanırsın ha. Salak. Tamam sen. Aa, adam ölmedi. Hadi. Hayır Allah'ım, kafama ne atıyor? Gidiyorum. Hadi bir tane biraz bekleyecek. Arkadaş ya. Allah! Adam öldü. <laughs> Oğlum kısa dönmüyor lan. Adam ortadan anlat. Dur dur dur. Aa. Onu kim öldürdü? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, hadi falan kaldık. Hadi bakalım. Ben haritadan gelse hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, daha deminki oyunumuzda yani soloda yarı finalde dönmüştük. Finalin işinden dönmüştük daha doğrusu. Ve bunda da görmüş olduğunuz gibi ilk kez final kalmış olarak böyle yapabiliriz. Adam benim düşmeye geliyor galiba. Şimdi bir dakika. Çok acım burada. Nereye kaldıracak ona bakmamız lazım. Bak gidiyor mu lan? Bak gidiyor. Bak gidiyor, bak gidiyor. Bekle. Bak gidiyor. Böyle. Kankacım sana gel. Ben sana oyun oynamam lazım. Tutma geliyor, tutma geliyor. Kaç. Kaç. Ben dünyaya takip yapmanı sanıyorum. Hadi bu bana. Bu bana. Hayır lan, havada kaldık be. Tüh. Hadi havada kaldım ya. Tüh. Hadi şimdi bundan hareket fazla yapmamak lazım. Ama işte olmadı. Final kaldık ama bir tanemizde kaybettik. Ben bugün final doyabilecek miyiz? O göreceğiz hadi. Neyse artık gelsin hemen geliyorum. Hadi bakalım. İlk oyunumuzda ya finalde öldük. Burada da finalde kaybetmiş olduk. Hadi gelsin hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni günümüz Gift Grab'la devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bunda benim şu an üstünde bulunan kostüm verebiliyor arkadaşlar. Siz de almadıysa bizim üstündeki kostümün arkadaşlar bekleyin yapmanızı gerçekten önemli. Daha yedi gün sekiz gün boyunca beklenik devam edecek. Bilginiz olsun. Gift Grab'da görüyorsunuz. Ben şu bu üstünde bulunan kostümü hediye olarak alabilir sadece. Tabi bunları tutmamız lazım. Şu an görüyorsunuz ki kenarda hediyeler var ya. Ona topla arkadaşlar bu kostümü alabiliyorsunuz. Onun bilgisi vereyim yani arkadaşlar. Biz buraya geçelim mi?
Ben şu an plan almaya uğraşacağım arkadaşım. Biliyorsun bundan sonra sadece tamamını oynayacağız. Millet hep görüyorsunuz yani hediye toplamaya uğraştığı için bu da herkes kaybedebilir, vakit kaybedebilir. Ben niye hediye aldım? Neyse. Dur. Sen başka da alabilir bizim aldığımız hediye. Onun için sıkıntı yok arkadaşlar. Herkes gözükecek yani alanlar hediyeler. Evet. Herkes alabilecek diyeyim. Ne atacak lan ben? Ata tam güzel. Hadi vur lan buradan. Hadi ya. Ne atsam zaten güzel olurdu. Neyse arkadaşlar buraya geçtik diyelim. Hayır artık gösterime gidelim. Size bu arada dediğim gibi yani hediye toplayıp bu kostümü alabilirsiniz. Hadi ben plan gelsin. Yeni artık hemen gelin bir kapıya bakayım. Evet arkadaşlar haritamız tekne oyununa devam ediyoruz. Bu da yeni tekne oyunumuz. Yani bugün iki tekne oyunu da kurmuş olduk. Allah lan beni fazla aldım alsaydın. Şunu ne lan kaldır. Dur ediyoruz dur. Lan lan hayır. Oh. Önüm batmıyor lan tam sınıfta az bekleyeyim orada. Biraz beklemek lazım. Hayır geç lan şuraya. Kardeşim kaldım ha dur. Dur abi ya. Burada bir Allah'ım yaptım ya. Böyle dönülmüş beni rahatsız etti ya. Dur bekle kardeşim kapıyı aç. Ha dur.
Hepsini ısıtsan gel aşkım.
Lan dur. Lan burada kaldırsın bana başa. Bir saniye teyze. Allah'ım lan düştüm. Tüy bayağı geçemedim lan. Nerede bu? Dur bak hediye almadım. Nasıl lan ben hediye toplayamam sadece. Allah Allah. Yani baka baka anasını satayım. İki saat geliyor hediye toplama. Lan dur. Nereden kaç atlayabilirim bir dakika. Ver. Ver. Hayır. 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 Ya son riskimi yapmasaydım iyiydi ya. Neyse arkadaşlar tam önüne geçiyoruz zaten. Yapacak bir şey kalmadı. Bugün herhalde bir finale kalmış olacağız. Neyse yeni harita gelsin hemen gidelim. Evet arkadaşlar takım oyunlarında devam ediyoruz. Önce Dios'la devam ediyoruz ve Doğudas verdik haritanın yine. Bunları da Doğudas'a koyduk ve bir tık haritası koyduk. Dediğim gibi bir önceki turda da talihsiz elendik yani. Herhalde onda da bir şey farkında kalmış olduk. Şimdi bu haritada artık ilerleyebildiğimiz yerde ilerlemek istiyoruz ama o zor olacak gibi ya. Kapıda yanlış tahmin ettik. Bak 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 koş koş koş. Şimdi beni sağ olun lan oğlum hepsi. Bu bak işte ben ben şuradan girmem lazım. Orta beklesim çok kalabalık. Şöyle attım kendimi, hadi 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 hadi. Hadi. Bize gidiyorum hadi. Ama olsun o kaçık olmadı onu. Olsun. Hadi işte sana geçeceğiz ya. Çok zor ama. Şuradan biraz ben de ben de ben de ben de şöyle atlamam lazım. Dur dur dur. Hayvan ulaşma ulaşma gibi ya.
Önemli kardeşim büyük ihtimalle. Yetmedi. Tamam lan niye salak bulaştı ya? Önemli kardeşim, hiçbir şey yok. Squad Show'a geçiyoruz. Hadi bu video kısa sürmeyecek ama işte dediğim gibi tam arkadaşım gerçekten noob oluyor arkadaşlar. Bak daha demin kardeşim yine noob'tu. Yani oyunu bilmeyen kişiye gelmezse kötü oluyor. Yine artık gelsin hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ekranları görmüş olduğunuz gibi dördüncü ve Squad Show son oyunumuz olan. İlk oyundan ilk parti geldi ve biliyorsunuz şu anda on sekiz dakika ettik. Vay be, uzun videomuz oldu. Ona kalırsa yani takım oyunlarında değil de onda ve oyunlarda bayağı bir ilerledi biz kardeşim. Zaten yani bir kadar kalabildik en azından. Yani on sekiz dakika ekleyebildik. Yani ben size diyeyim arkadaşlar, takım oyunlarında hep ben ilk turlarda gidiyorum büyük ihtimalle yani. Yine öyle olacakmış gibi duruyor ama belki bir şansımız abi giderse abi vurma ya. Şöyle geçebilsem ah. Lan dur. Böyle şey yapma. Yapma bayan açıyor. Beklemem lazım. İyi bizim iki iki gayet güzel gidiyor yani. Bu da topta dikkat etmem lazım. Ben anda ben burada Ama hayır. Vurma. Güzel bana vurmadı. Yani iyi bitirirsem garanti geçeriz. Sanırım ben bitirmesi önemli olacak burada. Vur lan vur lan vur lan vur lan. Vur lan hadi vurmadı. Neyse vurursa geçelim. Valla tamımız birinci. Güzel. Hadi bu da bir tamama geldi kardeşler. Ama bu da bitemedi. Yok ama bitirmiş lan. Bu bitirmiş bu kimse. Arkadaşlar gayet iyi bitirdik. Aynen birinci insanda. Hadi bakalım bu tur garanti geçti kardeşim. Bu son tur gelsin hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ekranlara görmüş olduğunuz gibi odasına devam ediyoruz efendim. Ve o Ali elendi ben bilmiyorum. Ölenmiş kadar. Şimdi gözükmüyor. Dur bakalım kardeşim. Şimdi anlayacağız da. Şansımız arkadaş üçüncü kez doğrudan geliyor. O da mı şanssızız bilemedim. Zaten öyle niye sen? Bu kapıda kesin şu an. O an gelmesi yani en dipin gelmesi saçma oldu. Bakılmış örümcek ben buradan geçelim üçüncü şey ama. Oha adam tek atıyor lan. Adamın pro olduğu belli. Ne lan arkadaşlar mı geliyor ne yapıyor? Kızma. Hop tek attım güzel. Sakın da sabahlarımız olur. Hayır orta orta. Hop. Şöyle ama. Hayır. Oo bize arkadaş tek attı. Hadi alın bunu zıpla zıpla. Oo bir de tek attı lan tutmazsanıza beni. Güzel bitirdik vallahi eğlendik mi? Vallahi geçtik arkadaşlar. Güzel. Üçüncü sırada geçtik. En artık gelsin hemen geliyorum hadi efendim. Görüşürüz. Yok. Arkadaşlar görmüş olduğunuz tablet point geldi. Baba ve nasıl baba başmadan ne gelecek? Arkadaşlar burada olabildiğince kaçmak önemli olacak şimdi bizim için ve o adam buraya gelecek. O buraya gelecek. Hayır. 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 Ulan. Ya yapma be. İlk de ben gelemem ya.
Müzik'e kaldık, yapacak bir şey yok. Kötü ya vallahi oğlum dedim bana orada nasıl buldu beni? O kadar kişi olsun beni nasıl buluyor onu anlamadım ya. Resmen bu adam var ya bana pışkı olsun diye bana dalıyordu bak. Kaç tane gece kaldı sen vursa. Nasıl bulmadı ya. Şu an iyiyiz ama. Bu da gitti abi. Yok o gitti mi gitti. Gitti o da gitti. Bir kişi kaldı. O abi deyince dayanması lazım. O da gitti. Bir kaldı galiba. Bizim bir kişi kaldı. Çekil bana oğlum. Gitme lan. Gitme lan. Dayanmaya çalış lan. Buraya geliyor. Allah buraya geliyor. Kaç oğlum kaç. Allah buraya geliyor lan. Bir kayıyordu ama Allah buraya gelecek. Onun niyeti var zaten. Aman niyeti ne? Lan hep bizi kovalıyor lan kaç. Demedim içime ağlamaya arkadaşlar. Ben hiç eğlenmiyorduk ya. Korkuttu lan bu arkadaş bizi. Neyse arkadaşlar geçtik. Yani tek hemen geliyor. Evet arkadaşlar tamamen ilk haritası geldi dört yüz katta ve iki tam birleşti haritalar sağda geldi, futbol geldi daha doğrusu. Ben bu defa arkadaşlar kaleye geçeceğim. Olabildiğince hani ileri çıkmamaya çalışacağım. Yani kaleye koymak en mantıklısı bu taşlanda. Şimdi nasıl olsa tabii arkadaşlar bizim kaleye koymamız lazım. Yani iki yerden de iki kalecimiz olması iyi oldu bazen. Bak o adam oradan attı. Bu turdun. Ne atacak? Ben buradan koydum. Vurdum. Vurdum. Uzaklaşın. Uzaklaşın. Haydi uzaklaşın lan atmasın atmasın. Atmasın dikin. Dikin diğer tarafta geliyor. Uzaklaşmanız lazım ya. Kardeşim tamam tamam. Bu tamam öldüm. Lan! Hayır! Skor yedik mi lan? Yedik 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 abi. Yedik mi? Dayını sayıyor skoru ya. Bana bak. Ama biz attık bize. Hadi yemeyin. Siz bana koyun bayı. Ben yerde bir arkadaşım olmasa. O geliyor. Tutun onu. Helal. Vurdun mu? Vurdun mu? Nasıl yapmam lazım? Ama tabut ne geliyor ya? Ben hangisine gideyim abi? Kalsın kaldım dur. Lan! Vurdun mu? Vurdun mu? Vurdun mu? Helal. Hayır, oha o havadan geliyor. Ama yavaş. Adam uzman değil lan! Hayır! Tuh. Orası bizi. Al, Ramos. Lan ben bundan bak gidiyorum. Benim bırakacağım. Yapmamız lazım, yapmamız lazım. Elendik ya.
Kaç oluyoruz bir şey ya. <laughs> O kadar süt kurtarmam var mı? Bizim tam ne yapar kardeşim ya. Yani dört yüz saat için böyle tam öyle gelince bayılıyoruz. Ama gerçekten iyi tamam geldik. Onu bir vereyim yani. Bizi bayağı bir sürdürebildiler. Bazen yani tam arkadaşımızın uyum sağladığımızı düşünüyorum yani. O squad'da tam arkadaşlarımız da. Ama diğer dostluk tam arkadaşımız da yani benim uyum sağladığımı söyleyemez. Ama tabii şovda böyle tam arkadaşımız olursa yani mutlaka geçebiliyoruz. Ama tam arkadaşımız kötü olursa mutlaka eğleniyoruz değil mi? Biz üçüncü turda iyi dayandık yani. Üçüncü tur da geçti yani dördüncü tur. Yani dördüncü tur takım oyunu gelmesi bizi bitirdi yani. Başka bir yani Vargas falan atım Hacı falan geleydi. Yani öyle yani tam öyle de ilerleme boyun geleydi. Yani puan toplama falan olaydı. Ben düşünüyordum yani altı yedinci turlarda hatta finale kadar kalacağımızı düşünüyordum ama şans bize yanında değildi arkadaşlar. Yani bundan sonra tur yine tam oyun olacaktı. Hiç bakmaya gerek duymadım yani. Belki final gelebilir ama yani kitap kaldı. Bir tane tam oyun oynatan final bir yapacaktı. Yani gerek yok arkadaşlar. Biz yine dayanabildiğimiz kadar dayandık ve bayağı bir uzun soluklu bir video oldu. Bir final gördüğümüz oyunda yirmi altı dakika ettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yine bu, bu seriler ve yeni serilerimizde oyunumuz devam ediyor. Biraz sık olmasın yani biraz sık olmasın dediğim gibi yani Valorant gelme ihtimali var. Bilginiz olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Saygılar. Hoşçakalın.